A dönüyorum gel.
Ay. Güzel. İşte öl, ölme orada. Lan gel gel. Tam gel. Al.
O gel. Alama burayı dön.
Lan Kuzey.
Oha amına koyayım. Üç kişi.
Çok güzel yer aldın sanki. Helal oğlum hadi.
Bir düşman kaldı.
Helal. Aç deşini. O da oradaydı. Oğlum nesin lan? Burada. Sağda iki tane var. Sağda iki tane var.
Bir düşman kaldı.
O da sağda. Koru koru main'de adam. Main'de main'de main'de.
Bir düşman kaldı.
Yine be yine be.
Tam kafadan. Ultim hazır.